Merhaba, Mesut Çevik, PlayStation 5 ofisime ulaştı ve şu anda kutu açılışıyla karşınızdayım. Çok güzel bir şey var. Sony Türkiye garantisi ve benzeri Türkçe yazılarıyla beraber bir kutu elimize geçti. Sony Türkiye ekibi bildiğiniz gibi Sony PlayStation 5'in ilk çıkış oyunlarında Türkçe altyazı ve dublaj desteği olacağını da açıkladı. Kısacası ekip çalışmış, editörlere gönderilen kutular da Türkiye'de satılacak kutular. Net bir şekilde Türkçe ibarelerle yapıştırmalarıyla bize gelmiş durumda. Kutu üzerinde dikkat çeken ibarelerden bir tanesi bence 8K. Bu konsol 8K bir televizyona ya da ekrana sahipseniz o çözünürlükte çıkış verebiliyor. Destekli içerikleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda 4K 120 Hz ve HDR ifadelerini görüyoruz. Yeni nesil konsollarda tepe modeller, PlayStation 5 gibi bayrak taşıyıcı modeller 4K 120 Hz için geliştirilmiş durumdalar. Lafı çok uzatmayalım ve kutu içeriğine hızlıca geçelim. Şöyle kaldırıyorum. Arka tarafında ne var kısaca bir göstermek de istiyorum. Arka tarafında herhangi bir oyun vurgulanmamış. Daha önceki konsollarda hatırlarsınız belki burada oyunların görselleri olurdu ama bu sefer sadece PlayStation 5 yatayda konumlandırılmış, dikeyde değil, yanında gamepad'i var. Hemen yukarı kaldırıyorum. 825 GB'lık PlayStation 5'i sanırım sadece şu ikisini kesmem yeterli olacak ve açıyorum kutusunu. Yalnız şunu söyleyeyim, konsol oldukça ağır bir kutuyla geliyor. Kutunun en üstünde ilk olarak gamepad elime alıyorum ve net bir şekilde söyleyeyim, ele çok güzel oturuyor ve analog kontrolcüler tam olarak parmaklarınızın altındalar. PlayStation 4 ile beraber gamepad çok iyi bir hal almıştı. Şimdi biliyorsunuz yüzeyleri hissettiren yeni DualShock sistemiyle, tepkisel tetik tuşlarıyla daha da uç noktaya taşındı. Gelecekten gelmiş gibi görünen bu gamepad. Zaten incelemesine detaylı bir şekilde gamepad'in hissiyatı hakkında konuşacağız. Japonlar nasıl kullanılacağı, hızlı başlangıç ve uyarı kılavuzları hakkında her zaman çok iddialılardır. Burada da yine iddialı bir şekilde hızlı kurulum kılavuzları ve cihazın nasıl kurulacağıyla, garantisiyle ilgili belgeleri görüyorsunuz. Oldukça kalın dokümanlar, güç kablosu.
HDMI 2.1 HDMI kablosu. Pahalı bir kablo. Dışarıdan temin etmeye kalktığınızda kaybetmemeye, bozmamaya çalışın. Ve PlayStation'ı hem dik hem de yatay tutarken kullanacağınız olan altlık. Konsol çok ağır, onu söyleyeyim. Çıkartırken biraz daha dikkatli olacağım. Gerçekten şu ana kadar elime geçen konsollar içinde, şu ana kadar elime geçen konsollar içerisinde en ağırı kesinlikle playstation. Özenle onu koruyan muhafazadan ayırıyorum ve arkasında giriş çıkış portlarını görüyorsunuz. Düzenli bir şekilde yerleştirilmişler. Ön tarafta da yine yeterli sayıda giriş çıkış portuna yer verilmiş ve DVD sürücüsünün hemen yanında olduğu bir tasarım. Net söylüyorum, bir bilgisayar kasası kadar ağır. Sony sessiz çalışsın, gürültüsüz kalsın, artık kafa ütüleyen fanlar olmasın diye içini <laughs> soğutucu blokla doldurmuş. Çok zorlandım, nefes nefese kaldım. Evet, playstation 5 kutu içeriği aynen bu şekilde. Şöyle tekrar sakince koyuyorum. Altlarını yerleştirmedim, onu da yerleştireceğim. PlayStation HDMI kablosu, güç kablosu, yatay ve dikey pozisyonlardaki tutacı ve gelecekten gelmiş gibi görünen gamepad'i, kutu içeriğindeki ana unsurlar, kitapçıklarda yine bu işin olmazsa olmaz parçaları. İncelemesi çok yakında Donanım Haber'de olacak. Lütfen görmek istediğiniz her şeyi yazın. Sizler için her şeyi tek tek değerlendireceğim ve göstereceğim. Hoşça kalın.